Çocuklar, yine çok sevdiğim bir kahramanla, çok sevdiğim bir kitapla karşı karşıyayız. Bu kitabın adı Korkak Kahraman. Hı hı. Korkak Kahraman başlasın bakalım. Armadillo Arni cesur bir hayvan değildi. Çiçekleri, kelebekleri ve güneş ışığını çok severdi. Ama Arni biraz heyecanlıydı. Hatta Arni çok çekingendi. Ve Arni her şeyden çok korkuyordu. Yılanlardan, sudan, yarasalardan ve gök gürültüsünden korkuyordu. Ama Arni en çok timsahlardan korkuyordu. Timsahları düşününce bile ürküyordu. Bir gün Arni palmiye ağacının gölgesinde dinleniyordu. Bir anda güm diye bir ses duyuldu. Arni o kadar korktu ki yuvarlanıp kendini bir top şekline soktu. Sonra yavaşça yuvarlanıp eski haline döndü. Arkadaşları Papağan Papi ve Kaplumbağa Kapi ona gülüyordu. Arni muzlardan korkuyor, Arni muzlardan korkuyor deyip onunla biraz alay ettiler ve kıkır kıkır güldüler. Oo, sizce Armadillo Arni nasıl hissetmiş olabilir? Arni kendini çok kötü hissetti. Keşke bu kadar çekingen olmasaydım diye düşündü. Arkadaşları koşarak adanın diğer tarafına gidiyorlardı. Haydi gel de bizimle oyun oyna. Tabii cesaretin varsa diye seslendiler Arni'ye. Arni arkada bırakılmayı hiç ama hiç sevmiyordu. Onlara cesur olabileceğimi göstereceğim diye düşündü. Sonra da arkadaşlarının yerdeki ayak izlerini takip ederek ormana doğru yürümeye başladı. Arni köşeyi dönene kadar o kadar da korkunç değildi. Ta ki... "Eyvah! Yılanlar!" diye bağırdı Arni. Ama cesur olabilirim diye düşündü. Ve derin bir nefes aldı. Ve parmakları ucuna basarak ağaçların arasında fırıl fırıl dönen yılanların arasından sessizce geçti. Tam öteki köşeden geçiyordu ki, olamaz, o da ne?
Su diye bağırdı Arni. Nehir çok derindi ve Arni nehirden geçmeye çok korkuyordu. Fakat nehrin diğer tarafına geçen ayak izlerini hala görebiliyordu. Derin bir nefes aldı ve bir ağaç kütüğünün üstünden dikkatlice geçti. Ama tam o sırada gökyüzü bir anda kapkara oluverdi. Şimşek, anneciğim diye bağırdı. Ama Arni cesur olmaya karar vermişti. Derin bir nefes aldı ve hızla koşarak fırtınadan uzaklaştı. Kafasını kaldırıp yola baktığında ayak izlerinin ılık ve kuru bir mağaraya doğru ilerlediğini gördü. Tam içeri doğru koşuyordu ki... "Olamaz, yarasalar!" diye bağırdı Arni. Başı aşağı duran bir sürü sarı göz ona bakıyordu. Bu resimde tabii sarı gözlü değiller aslında. Siyah gözlü diyebiliriz değil mi? Ve Arni derin bir nefes aldı. Hızla koşarak oradan uzaklaştı. Bu süre boyunca Arni kendini pek de cesur hissetmiyordu. Mağaradan çıkıp gökyüzüne baktığında oh, güneşi gördü ve kendini çok daha iyi hissetti. Ben de öyle hissediyorum güneş olduğunda, biliyor musunuz çocuklar? Kendimi iyi hissetmemi sağlıyor. Ah, neyse. Armadillo Arni sonunda arkadaşlarını görebiliyordu. Ama o da ne? Sonra bir şey daha gördü. Benim gördüğümü siz de görebiliyor musunuz? Hani şu tarafta sayfanın köşesine doğru bir şey var. Böyle üçgen üçgen beyaz beyaz bir şeyleri olan, yeşil koca bir burnu olan bir şey. Acaba o da ne? Timsah Timi diye bağırdı Arni. Timsah Timi sürünerek Papi ve Kapi'ye doğru ilerliyordu. Arni şu anda yılanlardan, yarasalardan ya da şimşekten korktuğundan daha çok korkuyordu. Ama ay burada cesur olması gerekecekti. Çünkü arkadaşlarını uyarması gerekiyordu. Arni arkadaşlarına doğru koşmaya başladı. Ama olamaz. Bu da ne? Uçurumun tam ucundaydı. Pat diye zıpladı ve hop diye yuvarlanarak aşağı düştü. Patır kütür daha aşağı. Gümbür gümbür biraz daha aşağı. Tangur tungur daha da aşağı düştü. Ve <laughs> güm diye timsah Timi'nin başına düştü.
Diye çığlık attı timsah Timi ve sürünerek ormana geri gitti. Papağan Papi ve kaplumbağa Kapi çok sevindiler. Sana güldüğümüz için özür dileriz. Senin bu kadar cesur olduğunu bilmiyorduk dediler. Kafasını kaşıyarak kap şey hmm, Armadillo Arni hayır dedi. Oo, aslında ben de bilmiyordum bu kadar cesur olduğumu. Ve böylece bu hikaye de burada bitiverdi. Gerçekten çok çok eğlenceli ve sevgili, çok tatlı bir kitap.